Merhaba. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba herkese. Bugün dünyanın en zor denilen obilerinden birini oynayacağız. Ama bana göre tabii ki de bildiğiniz üzere en kolay gelecek. Haydi başlayalım. Haydi. Lay lay lay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay. Hem de nasıl ya, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yenildik ya, tövbe tövbe, bu ne? Hadi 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 bismillah hadi. Ah. Ah. Bir, iki, üç. Üç. Bir. Beş. Sekiz. O. On. On çok güzel. Çok güzel. On. Çok güzel bir on. Bravo. Çok başarılı. Bak şunlardan bıktım. Ya şunu noob oynuyor bunların hepsi ya. Bıktım şunlardan ya. Şu nooblardan bıktım artık ya. İşte bunun adı hile. Biz demeyelim de bu bir hile değil tabii ki. Bir oyun hatası. Birbirimizin içine Minecraft'taki oyun hatası tabii. Birbirimizi ittirebilmemiz güzel bir şey. Mesela ben inadına arkadaşımla bu obideyken seviyorum. Arkadaşlar niye Robux'um yok? Şurayı açacağım şuradan. Bakın arkadaşlar, Robux şeylerim var. Kılıcım, bombam, lazer silahım. Zıpl ya siz meşgul etmeyin, videoya geçelim ya. Hadi bismillah, bismillah. Pro oynamam lazım. Pro, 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 pro. Pro oynamam lazım dedikçe yapamıyorum. Pro oynamam lazım dedikçe yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada ben videolarımı hiçbir kesit hiçbir zaman almayacağım. Bildiğiniz üzere hiçbir kesit de almıyorum. Çünkü pro oynuyorum. Pro, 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 pro. Derken elli tane kesit alan ben. <laughs> Arkadaşlar artık sesimi değiştireceğim. Benim sesim bu. Hayır. O Arkadaşlar şuraya hızlıca bir geçelim mi? Burası sinirimi bozmaya başladı. Şuraya hızlıca bir geçelim. Geçelim. Geçe geçelim. Geçelim. Ay bu arada yeni senesini kutlamadıklarım özel kutlu olsun yeni seneleriniz. Arkadaşlar yani neyse boşverin. Heh, oo geçtik checkpoint.
Hilemi kullanacağım. Bak bu hile sadece bana izleyenleri göstereceğim. İzlemeyen göremez arkadaşım hileyi. Hile dediğin böyle böyle güzel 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 olur. Bak ah, burada bebek işi. Burada bebek işi. Burada bebek işi. Burada bebek işi. Gördüğünüz üzere burada çok bir bebek işi. Çok güzel bir bebek işi hatta. Hatta çok güzel. Ha, arkadaşlar bugün arkadaşıma sözüm vardı. Aa, abone olursan paylaşacağım diye. Neyse abone olmadı ama ben de onu yine paylaşayım. Adı Talha'dır. Kardeşim. İyi ya. Bugün güzel bir kavga ettik. B, B'leri iyice bir patakladı. B, dört B sınıfını. Ama bizim okuldakine aldanmayın yani. dört B sınıfını iyice bir patakladık. Sonra C, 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 Cıma Talha'ya eşekliyorum. Sonra Fa, Tal, Muhammed Talha çıkar adı. Muhammed Talha çıkar. Hashtag Fatih Fatih Alperen çıkar. Bu ikisini bilgisini vermek istiyorum. Her neyse videomuza geçelim. Ben de bir saattir buraya geçmeye çalışıyorum. Ama hiçbir şekilde başaramıyorum derken eh sesleriyle dolu bir video daha geçiriyoruz. Hadi hadi hadi. Bug'a girdi sonra. Allah. Oyun bug'a girdi ya. Sonra. Aha, değdim ama bir şey yazmadı vallahi bir şey. Ne tarafa gidiyorum ki? Eh, işte bu. Şansım bu. Şansım bu. Şansım bu. Yorum atanlara kalp atacağım. Kalp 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 kalp. Yorum atanlara kalp atacağım. Tabi atan olur. Eh, öldük. Allah'ım. Ih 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 değil. Ih. Ih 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 ih. Ih. Dur dur. Ih. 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 Mia. Monkey. What? Mia mia monkey. Hoppa. Arkadaşlar bu oyunda bir sıkıntım var ya. Allah Allah. Yani en kolay obisi demiştik. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe arkadaşlar. Benim sinirim bozuyor ya.
Evet. Güzel, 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 güzel. Zıpır dolin, zıp. Zıpır dolin. Öldüm. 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 Olamaz. Öldüm. Öldüm. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Zım derken arı soktu. Zıt diye. Ve öldüm. Elim çarptı. Arkadaşlar ben buraya pro moduma gelip bir geçebilir miyim ya? Allah Allah. Biz noob muyuz arkadaş ya? Biz noob muyuz arkadaş? Noob, noob. My name is Noob. My name is Noob. My name is Noob. My name is Noob. Diye geziniyorum. O sınıfın içinde yorumlara el, tam yirmi tane noob yazısı görürsem sınıfta ben bir noob'um, ben bir noob'um, ben bir noob'um diye gezineceğim. Onu cidden yapacağım. Belki belki bir gün, belki belki bir gün, çok güzel bir söz. Videosunu çekerim, ben bir noob'um, ben bir noob'um diye gezdiririm. Monkey. Monkey chaka boom. Buralardan hiç kesit almayacağım, söz veriyorum. Allah. Allah Allah. Bir genç. Bir genç Osman. Ah, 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 ah. Bıktım şu ses. Ya arkadaşlar en çok eh diye Roblox'un ölüm sesini aynen, aynen. Oyun bu. Bu. Ciddiyim. Oyunun adı elli Robux için bla bla obisi. Adını tam bilmesem de. elli Robux için bunu yapar mısınız abicim ya? elli Robux için bunu herkes yapar tabi. Mesela şu arkadaş bir şey Ali Baba mı lan onun adı? Bakmam lazım. Acili Adana mı? O Türkmüş. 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 Acili Adana Türkmüş. Acili çok acılı. Acılı acılı. Adana acılı. Çok acılı. Ama ama çok acılı. Adana acılı. Şarkı söylüyorum. Çok güzel söylüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Yom, öl, ölüyorum. Yom, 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 yom. Yom, yom. Gangster P C. Yakalandı.
Ya yere düşünce de ölme olmasın be. Pro modu. Mesela Mario çek. Yapacağım ben bunu, inat ettim. Lay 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 lay. Gangster. Ya değmedim ki, değmedim ki, değmedim ki. Şunun içine girip yapmayı deneyeyim. Bak. Bütün o bir oyunları böyleydi ben. Yapılmıyor ki. Aslında buradan çıkılmıyor ya. Ama ben bilgisayardaki güzel bug'ları kullanıyorum. Güzel bug'ları kullanıyorum. Şu monitörü yakında kıracağım. Pardon, bilgisayarı kıracağım. Monitörü de değil. Alacağım, böyle fırlatacağım ikisini de. Güzel güzel. Çık çık. Değme değme. O adam adam. Kavay kavay. Kavaklı kavaklı gö, gö, gö. Yani. Neyse, oraya kadar prolaşmışım. Şöyle. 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 Ah, ah. Mario, Super Mario, Super Ma- Mario. Sadece şu iki ileri tuşunu kullanacağım. Bitti. Bitti. Benim için bitti. Benim için bitti. Şuradan bir Robux falan mı kullansam? Arkadaşlar Robux'umu bitirdim. Ya size ne gösteriyorum ki? Bitmiş işte. Gösterirsem ne olur, göstermezsem ne olur? Şu kule bir daha Robux alırsam şu kuleyi hemen geçeceğim bu arada. Kaldığımız yerden devam ederiz. Başka bir bölüm de tabi. Bismillah, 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 bismillah. Ya ben şunu yapamıyorsam bunu kimse yapamaz. Şu kız yapıyormuş, bir de tövbe çekeceğim. Allah, bu şöyle şöyle. Kız vallahi yapıyor sandım ya. Ama kız benden iyi yaptı. Bravo diyeceğim ona. Gangster pisi. Yapma ya. Gangster pisi. Baga girmişti. Ula. Şu an baga girdiydi ama ya. Ya çekil. Ya kafam değiyor duvara ya. Duvarın içine kafam giriyor çıkıyor. Bu ne ya? Kız öldü, rahatladım.
Sesler çok güzel değil mi arkadaşlar? Ay keşke mobilde Brawl Stars olsa. Ay mobilde diyorum, P C'de. Microsoft'a sesleniyorum. P C'ye de anlaşın Brawl Stars Supercell'le. Deyin ki, deyin, deyin ki artık P C'mize de Brawl Stars'ın geliştirilmesini istiyoruz deyin. Onlar da kesin evet getiririz diyecekler. Siz de tamam o zaman diyeceksiniz. Ve bitecek. Artık Brawl Stars videoları da gelecek diyormuşum ama o artık telefondan gelecek. Ya ben ne anlatıyorum burada bir saattir ya. Geç şurayı arkadaşım ya. İkizim gel buraya. Geldim. Heh. Ben bir sigmayım. Aa, sigmalıktan düştüm. Benim adım ne? Benim adım ne? Benim adım Leynosd. Leynosd bunların hepsini geçer. Geçer, geçer. Ah de ah, bıktık arkadaş ya. Ah de ah yani ya. Ah de ah. Arkadaşlar videomuz burada bir sonlansın lütfen. Bundan sonrasını ben size iki ikinci videosunda atacağım. Bundan sonrasını şuraya kadar. İkinci videosunu atacağım. Hadi hepinize.